Arkadaşlar günaydın. Saat sabah 06. Dün gece hiç uyuyamadım. Karnım inanılmaz aç. Yani gerçekten çok açım. İkinci gün bitti dün. Bugün üçüncü gündeyiz. Kaç saat olmuş oluyor böyle? 6 desen öyle 48. 54 saattir açım arkadaşlar. 54 saat hiçbir şey yemedim. Bakalım bugün nasıl bir geçecek bilmiyorum. Dün gece gene çok uyandım. En az 5-6 kere kalktım. Instagram'a girdim. 1 saat falan video izlemişim. Normalde hayatta böyle verimsiz zaman kullanmam. Yani buradan da şunu anlayabilirsiniz. Sağlıklı beslenme gerçekten insanın bütün hayatını değiştiren bir durum. Kesinlikle bu yaptığım çok sağlıksız bir şey fakat bunu da deneyimlemek istedim açıkçası. Ve deneyimlemek de gerçekten güzel oluyor. Çünkü daha önceki yaşantına bakarak şükredebiliyorsun. Bu bence çok önemli. Sizler de bu videoları izleyerek örnek alabilirsiniz ve kendinize değer katabilirsiniz arkadaşlar. Henüz videonun başındayken söyleyeyim. Videoyu izliyorsunuz fakat abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir tane de yorum atarsanız harika olur, mükemmel olur. Algoritmayı da desteklemiş oluruz. Daha fazla kişinin önüne çıkarız ve beni çok iyi bir şekilde desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim her birinize. Gün içinde bilgilendirmeleri yapacağım sizlere. Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Bugün o kadar bir şey yapmıyorum ki. Yani sabahtan beri yattım, uyudum sadece. Çünkü gece uyuyamadığım için gündüz enerjim inanılmaz derecede düşüyor. Şu an saat 16. Daha böyle yeni yeni kendime gelebiliyorum. Sabah böyle bir saatlik yürüyüş yaptım. Kahvemi içtim, işte kitabımı okudum vesaire derken dışarı çıktım, yürüdüm, geldim. Abi inanılmaz uykum geldi. Keşke yürümeseydim. Kendimi eve zor attım, öyle söyleyeyim. Şekerim inanılmaz derecede düştü. Tansiyonum düştü. Böyle başım dönmeye falan başladı. Böyle bir ufak hani titretti yani, bir ufak titretti. Eve kendimi zor attım. Hemen yattım, uyudum. Kalkınca tamam bir şeyim olmadı ama yani 5 dakika daha eve geç gitseydim bayılabilirdim yani. O yüzden keşke o yürüyüşü yapmasaydım. Şu an enerjim fena değil. Saat kaç bakalım? 16 saat şu an. Yani arkadaşlar 3. günün sonuna az kaldı. Şimdi videoyu editliyorum. İkinci günün videosunu editliyorum şu an. Yani o bile zulüm geliyor. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Enerjim düşük. Bilmiyorum, çok kötü yani. Şu an bir şey yememek gerçekten çok kötüymüş. Hayatımda ilk defa bu kadar uzun süre aç kalıyorum. Bu kadar zorlayacağını tahmin etmemiştim. Bakalım ileriki günlerde ne bekliyor? Bence şöyle bir şey arkadaşlar ya. Bir de buna alışsam gerçekten bu şekilde devam ettirebilirim bu arada. Böyle imkansız falan değil yani. Hani hiçbir şey yemeden yaşayabilirim abi. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Toplayıcılık ve avcılıkla geçinen atalarımızı düşünüyorum da. Ya günde 500-600 kalorilik yemek yesem bana yetermiş ya. Örnek veriyorum 30 tane zeytin, işte 50 tane üzüm, 100 gram et. Bunları yesem var ya gerçekten beni gün içinde tok tutarmış yani bu arada. O yüzden insan çok az bir şey yese bile gerçekten onu tok tutabileceğini düşünüyorum. Ben bu yaptığım diyetten aslında bunu anladım. Ama hiçbir şey yememek gerçekten çok zor arkadaşlar. Videonun geri kalan taraflarında tabii sizleri bilgilendireceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Arkadaşlar saat şu an 20.00. Antrenman yapmama kararı aldım çünkü gerçekten enerjim çok düşük ve gün içinde tansiyonum bir düşüyor bir çıkıyor. Aynı zamanda kan şekerim böyle bir düşüyor bir anda yükseliyor falan, böyle garip bir durumdayım. Uyku hali oluyor veyahut da işte hemen kan şekerim düşüyor, bayılacak <laughs> gibi oluyorum falan.
Ya bayılacak gibi oluyorum derken yani kendimi tabii ki riske atmıyorum. Salak değilim yani. Ama çok kriz bir durum değil şu an. Kriz bir durumda değilim. Ama yine de pek sağlıklı görmedim bugün kendimi. O yüzden antrenman yaparak kendimi zorlamayacağım. Yarın da sağlık durumuma bakacağım. Eğer bu diyeti sürdürebileceğimi düşünüyorsam devam edeceğim tabii ki. Fakat sağlık durumumun kötü olduğunu düşünürsem yarıda bırakmak zorunda kalacağım. Fakat şu an öyle bir durum yok. Kendimi iyi hissediyorum. Kötü değilim. Ama antrenman yaparsam kötü olacağımı düşünüyorum. Yarın tekrardan kardiyo, antrenman, gün içinde de bilgilendirmelerle sizlere döneceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Sizler de bir sonraki videolarda neler görmek istiyorsunuz? Yorumlara sorular bırakabilirsiniz. Onları videonun içinde cevaplayabilirim. Şimdiden görüşmek üzere. Arkadaşlar hoş geldiniz. Dördüncü günden hepinize merhaba. Bugün Perşembe. Siz bu videoyu Cuma günü izleyeceksiniz. 4 gündür bir şey yemiyorum. Artık açlığa alışmış durumdayım. Beni açlık zorlamıyor fakat gece yine hiç uyuyamadım. Gece uyuyamadığım için artık psikolojim bozulmaya başladı. Büyük ihtimal bunu Cuma günü bitirmeyi planlıyorum. Çünkü belli başlı sağlık problemleri ortaya çıkmaya başladı. Başım çok fazla ağrıyor. Ayrıca gün içinde tansiyonum çok fazla yükselip düşüyor. Kan şekerimde sürekli dalgalanmalar oluyor. Bunlara ek olarak en büyük problem aslında kalbimde biraz baskı hissetmeye başladım. Sol göğüs tarafında baskı hissetmeye başladım. Yani bu baskı bugün de olursa eğer bugün bitireceğim. Eğer baskı bugün devam etmezse yarına kadar sabredeceğim. Yarın bitireceğim. Çünkü bu baskı beni gerçekten korkuttu. Tabii ki sağlığımdan hiçbir şey önemli değil. Ya bunun beslenmeyle falan bir ilgisi olduğunu düşünmüyorum ama belki psikolojiktir. Sonuçta sağlıktır abi yani. Bunu da devam ettiremem. Gerçekten baskı hissetmeye başladım. Özellikle dün geceden bu sabaha kadar. Çok büyük bir şey olmasa da, yani çok büyük bir şey etkilemese de yine de bir problemdir. O yüzden bugün de devam ederse bugün bitireceğim. Bugün içinde bitireceğim. Arkadaşlar vücutta hiç besin yok. Sadece su, kahve ve çayla beslendiğim için sürekli ani dalgalanmalar yaşıyorum. Ayrıca vücutta vitamin ve mineral de olmadığı için enerji durumlarım çok hızlı şekilde değişiyor. Eğer şöyle olsaydı günde 500-600 kalori bile yiyebilseydim, yağ ve protein kaynaklarından alabilseydim yine bu şekilde olmazdım. Daha stabil giderdi tahminimce. Çünkü yağ yerdim, salata tüketirdim. Hem vitamin ve mineral vücuduma girmiş olurdu, hem gerekli yağ ve protein alırdım. Yağ daha fazla enerji sağlardı bana ve bu şekilde sürdürebilirdim. Arkadaşlar kardiyoya başladım. Şimdi biraz kardiyo yaparken sizlerle de sohbet edeyim istiyorum. Instagram'da paylaştım ya bu aç kalma olayını. İnsanlar deli dehşet yorumlar yaptılar. Ya sen manyak mısın, sen deli misin, sen niye böyle şeyler yapıyorsun, bilmem ne, boş beleş işlerle uğraşıyorsun falan filan bilmem ne bilmem ne. Ya arkadaşlar beni anlayabilmeniz için benimle aynı mantaliteye sahip olmanız gerekiyor, tamam mı? Ben bu hayatı bir şeyler deneyimleyebilmek için yaşıyorum. Arkadaşlar herkesin hayata bakış açısı başkadır. Size sadece şunu sormak istiyorum. En son yeni bir şey olarak neyi deneyimlediniz? Ben şu an bununla uğraşıyorum. Hayatım boyunca büyük ihtimal 5 gün, 6 gün boyunca aç kalmayacaksın. Hiç. Bunu deneyimlemek bile istemeyeceksin. Çünkü bundan korkacaksın. Bu senin için çok büyük bir şey olarak gelecek gözüne. Ama ben deneyimliyorum.
Ege Fitness'ın bir tane videosu var. <laughs> İzlemedim ama TikTok'ta falan karşıma çıkıyor. O da galiba dağa tırmanmış. İşte çocukla alay etmişler işte. Hani ne yapıyorsun, boş beleş işlerle uğraşıyorsun falan tarzı. Ulan sikik diyor. <laughs> Ulan sikik diyor, ben dağa tırmandım, sen ne yaptın diyor. <laughs> Tamam mı? Çok güzel bir yaklaşım aslına bakarsanız. Ben de diyorum ki ben bunu denedim. Sen denedin mi? Veyahut da sen en son hayatında neyi deneyimledin? Yani yeni, yeni olarak sadece şunu istiyorum arkadaşlar sizden ya. Bir kendinize dürüst olarak şunu sorun. En son hayatta neyi deneyimledim? Yeni olarak ne yaptım? Gitar çaldın mı? Yabancı dil öğrenmeye çalıştın mı? Spora mı başladın? İşte ne yaptın ya? En son ne zaman yaptın bir de bunu? Ben de elimden geldiğince yeni bir şeyler deneyimlemeye çalışıyorum. Ve bak bunu başarıyla elde etmişim. Başarıyla yapabilmişim. Çok da güzel bir deneyim. Yani insan kendi iradesini ölçebiliyor bu şekilde. Aç kalsan bile yaşayabileceğini fark ediyorsun. Bu bence çok büyük bir özgürlük ya. Ha bunu tavsiye ediyor muyum? Bunu tavsiye etmiyorum. Ama bakın farklı farklı deneyimler elde etmeye çalışın. Bu sizlere yepyeni bir bakış açısı katacaktır. Ya insanlar çok ezik bir bakış açısı olduğu için gerçekten bak anlayamıyorlar çoğu şeyi. Ya arkadaşlar sabah 9 akşam 5 çalışıyorsun, tamam mı? Kendine vakit de ayıramıyorsun. Ben seni çok iyi anlıyorum, yargılamıyorum. Dünya sistemi seni bu şekilde yaşamaya itiyor. Kendine vakit ayıramıyorsun. Kendine yeni hobiler katamıyorsun. Ben seni çok iyi anlıyorum. Fakat bunu acilen kırman lazım. Yeni bir dil öğrenmen lazım. Ki ben bunu beceremiyorum. Bu arada söylüyorum da yeni bir dil öğrenmeyi bir türlü beceremedim yani. Ama mesela enstrüman çalmayı kendi kendime öğrendim. Açtım YouTube'dan. Sabahtan akşama kadar video izledim ve çalmaya çalıştım. Yaklaşık 3-4 ayda çalıyordum ve 3-4 ay sonra sahneye çıktım mesela. Yani bu benim için çok büyük bir başarıydı. Sadece bunu YouTube'dan video izleyerek, kendimi geliştirerek ve sürekli antrenman yaparak yaptım. Ve bu benim hayatıma bir sürü kapı açtı açıkçası. O yüzden sizler de kendi hayatlarınıza bir sürü deneyimler kazandırmaya çalışın ki bakış açınız, vizyonunuz genişlesin. Yine gün içinde bilgilendirme videoları çekeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar selamlar. Başladığımız yere geri döndük. Şu an 98. saat içindeyim. Yani toplam 4 gün bitti. Şu an saat çift sıfır 10 geçiyor falan, işte o tarz bir şey. Maalesef daha devam edemeyeceğim çünkü gerçekten kalbim böyle sıkışmaya başladı. Kendimi çok iyi hissetmiyorum. Kan şekerim sürekli düşüyor. Sürekli bir uyku halindeyim ve bunun sürdürülebilir olduğunu düşünmüyorum. En azından 100 saati devirmiş olduk ve tecrübe etmiş olduk. Bu da benim için çok büyük bir başarı. Tabii ki arkadaşlar size tavsiyem bunları denemeyin. Şimdi göreceğiniz büyük bir değişim olacak. Ben de açıkçası kaç kilo verdiğimi şu an bilmiyorum. Sizlerle beraber göreceğim. Önemli olan sürdürülebilir ve düzenli bir şekilde beslenmek, düzenli bir şekilde kilo vermek. Bunlar gelip geçicidir. Ben şimdi bu kadar kilo verdikten sonra tekrardan eski düzenime geri dönmeyeceğim. Düşük karbonhidratlı beslenmeye devam edeceğim. Yüksek protein, düşük karbonhidrat ve bu şekilde formumu korumaya çalışacağım. Yani o kadar diyet yaptım, bir şey yemedim. Şimdi hemen saldırayım, istediğim her şeyi yiyeyim falan kafası değilim. Eğer öyle yaparsan 10 kilo tekrar geri alırsın. Şimdi kaç kilo verdiğimize bakalım. Ben de çok heyecanlıyım, çok merak ediyorum. Kilomuza bakmadan önce bir form kontrol yapalım. Bir formumuzu görelim ilk önce.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi form bu şekilde. Ne diyorsunuz? Şöyle baktığınız zaman kollarım falan çok böyle derinleştiğini düşünüyorum. Karın kaslarım falan ufak böyle şuraları belli olmaya başlamış. Adonislerim şöyle biraz incelmiş gibi geldi bana. Şöyle bayağı incelmiş hatta. Belim incelmiş. Popom biraz küçülmüş derken bu şekilde bir yağ yakımı yaşamışız. Bence kas kaybetmemişim fazla ama baktığınız zaman gayet güzel bir değişim olduğunu düşünüyorum. Diğerki videonun da şeylerini koyarım buraya veyahut da buraya nereye koyabilirsem. Bu şekilde bakabilirsiniz. Şöyle durayım. Şöyle bir görsel çıksın. Ne diyorsunuz arkadaşlar değişim hakkında? Şöyle yorumlara yazın bakalım. Ben de merak ediyorum. Hatta şöyle bir yan dönmüştük. Şöyle yan dönelim. Sıkalım. Değişim bu şekilde arkadaşlar. Yani 4 günde 100 gün aç kaldım. Ve bu şekilde bir değişim elde ettik. Bakalım kilomuza nasıl yansımış, ben de merak ediyorum açıkçası. Göreceğiz şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 7 kilo vermişim. 4 günde tam 7 kilo gitmiş. Tabii ki formum istediğim gibi değil. Yani yazın bomba gibiydim. Her şey yolundaydı. Fakat her insanın dönem dönem böyle formdan düştüğü zamanlar olabilir. Özellikle ki vücut geliştirmecilerde her zaman formda gezemezsin. Her zaman karın kaslarıyla gezemezsin. Bunları takıntı haline getirmeyin. Yağ oranınızı mümkün olduğunca %10 ile 15 arasında tutarsanız sizin için gayet sağlıklı olacaktır. Erkeklerden bahsediyorum tabii ki. Kadınlar için de %20-25 arası gayet sağlıklı bir yağ oranıdır. Sosyal medyada şöyle bir algıya sakın kapılmayın arkadaşlar. Herkes karın kaslı, herkes çatır çatır, herkes formda geziyor falan. Görüyorsunuz, ulan diyorsunuz ki ben niye yapamıyorum, ben niye böyleyim falan tribe giriyorsunuz. Arkadaşlar herkes en formda olduğu anları paylaşıyor. Herkes en iyi durumlarını paylaşıyor. Belki 2 sene önceki fotoğrafını şimdi atıyor. En iyi hali o zamandı. Yani demek istediğim, bu yanılgıya kapılmayın. Kimse, ben bu işin içinde 10 senedir bu işin içindeyim. Piyasayı çok iyi biliyorum. Arkadaşlar ben 7/24, 365 gün formda gezen hiçbir sporcu görmedim. Herkesin dönem dönem bozduğu zamanlar olabilir. Çünkü arkadaşlar bizler de insanız. Ben sporcuyum, ben antrenörüm gerçi de. Hani ben bilgimi kullanarak öne çıkmaya çalışan bir antrenörüm. Tabii ki fiziğime de çok önem veriyorum aslına bakarsanız ama 12 ayın 6-7 ayı böyle six pack'lerimi yaparım. Yağ oranımı gayet güzel bir şekilde düşürürüm. O şekilde gezerim. Ama geri kalan 5-6 ayda abi ben yemek yemeyi de seviyorum. Ailemle giderim yemek yerim. Ailemle kahvaltı yaparım. Kahvaltı yaptığımda poğaça yerim, açma yerim, simit yerim, yiyeceğim zamanlar olur. Arkadaşlarımla dışarı çıktığımda yemek yemeyi severim.
Bu zamanlarımızı da seviyorum. Bunları da yapmak istiyorum ama dönem gelir, diyete başladığım anda o mentaliteden beni kimse şaşırtamaz. Hiçbir zaman diyetimi bozmam, beslenmemi bozmam, kardiyomu, antrenmanımı %100 şekilde yaparım. Vücudumu çok iyi bir forma sokarım. Ben bunların nasıl yapılacağını çok çok iyi biliyorum çünkü yüzlerce kişiyle denedim ve kendimde defalarca kez denedim ve sonuç aldım. O yüzden kafam çok rahat. Ve dediğim gibi sporu ben çok seviyorum fakat ben yemek yemeyi de seviyorum. O yüzden dönem dönem vücuduma odaklanıyorum. Dönem dönem hayatımı rölantiye alıyorum. Biraz daha her zaman sporumu yapıyorum tabii ki. Haftanın 6 günü 5 günü mutlaka sporumu yaparım ama beslenmede esnetmeler başladığı zaman vücut normal olarak birazcık bozulmaya başlıyor. Bunları kafanıza takmayın. Her dönem kendinize belli başlı planlar koyun ve bu plana sadık kalmaya çalışın. Benim şimdi kafamda şu var. Ocak, Şubat ayı gibi böyle biraz diyete girmeye başlarım yavaş yavaş. Zaten yaza kadar bomba gibi olurum. Ben bunu çok iyi biliyorum çünkü dediğim gibi defalarca kez yaptım yani. Ve defalarca kez yaptırdım. O yüzden arkadaşlar kendinizi kasmayın, kendinizi sıkmayın. Sosyal medyadaki bu algılara da kapılmayın. Kendinizi üzmeyin. Bu video serisi umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Zili de açarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.